Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta Survival serimizin, şöyle bir survival yapalım. Survival serimizin kaçıncıydı? Üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Survivor. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Oynayalım. Ondan sonra bugün birazcık malzeme kasacağız. Gördüğünüz gibi. Şöyle orada şeylerimiz vardı. Ve evimizi bir sonraki bölümde büyüteceğiz arkadaşlar. Bu bölümde değil de bir sonraki bölümde. Gidelim. En son burada bir inek vardı. İnek kardeşlik. Evet. Şu yatağı da bir atalım ya. Şimdi gidelim. Birazcık odun kıralım. Şöyle işlere doğru gidelim. Kapıyı çekelim. Hop. Evet. Ay. Bu bölümde ne yapacağız? Şu karşı... Neyse. Sürpriz olsun. Odunlarımızı kırdıktan sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Sürpriz olsun. Güzel bir yerde başladık ya. Ne bileyim bence. Benim hoşuma gitti burası. Bol odunlu bir yer. Ne güzel. Hop. Şöyle. Şu odunu hiç sevmiyorum, şu ağacı. Çok da bayağı oluyor. Nasıl alacağım bunu? Tamam. Şimdi gidelim. Nereye? Hop şunu da alalım bari. Şunları da kıralım. Şöyle bir şey olduğumuz gibi. Evet. <clears throat> Kaç tane ağacımız oldu? 42. Bir 64'lük yapalım şunu. Bir tek. Yapabilirsek. Evet.
Şöyle. Evet. Onu boş ver. 54 oldu. Bayağı arkadaşlar. Baya baya. 4 tane de şuradan kıralım. Neyse boş ver. Şöyle. Aa, koyun. Oo, süper. Süper. Siz burada kalın, tamam mı? Şuradan hemen çıktı mı? Çıktı valla. Şimdi gideyim. Siz burada beni bekleyin. Gideyim geleyim, bir küçük bir tarla yapayım oraya. Aşağıda kızım. Bizim arkadaş. Arkadaş dediğim de şey yani. Küçük bir çocuk. Ağlıyor galiba. Şöyle koyalım yatağımızı. Birazdan gece olacak. <clears throat> İyi şey olmadan. Hıp hıp. Tamam. Bunlar da chest'e atalım. Şöyle o sırada da şey yapalım. Sesim gitmiş benim ya. Ay. Ne oldu? Ne oldu mi? Biskolata. Şöyle steak yapalım. Tamam. Çapa nasıl yapıyorduk? Ha tamam, hatırladım. Neyden yapsak? Taşla yapalım onu da. Sonra gideriz, bir maden yaparız. Bir sonraki bölümümüzde. Evet, yatalım mı artık? Dur bir gidelim bir. Şurada bir hemen bir tarla yapayım şuraya. Tamam, hadi bakalım. Şurada inek var. Sonra onları bir yere çekeriz. Orada bağlarız, tutarız onları orada. Aa, hadi be aman. Tamam, biz de biraz uğraşalım. İki tane yapalım. Aa, keşke neden iki tane yaptık ya? Bir tane şuraya koyacağım. Haydi. Uyuyalım artık. 2 dakika oldu, hadi.
Ha, yes. Ha, bunları nasıl yaptım ya? Öldürsem mi bilemedim. Ya bir köy bulsam. Bu arada tohumlu çekemiyoruz değil mi? Biraz şöyle bir gideyim bakayım. Az bir şey. Adam burası da baksana süper bir yer. Neyse. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bu bölüme sığdırırım onu. Ya da olmazsa bir sonraki bölüme yaparız arkadaşlar. Ama ilk önce şurada bir düzlememiz lazım. Nereden itibaren düzleyeyim? Şuradan itibaren. Şöyle. Ay. Evet. Yarın saat 6'da galiba bu videoyu izlemiş olursunuz arkadaşlar. Yarın bu videoyu 3'te atacağım. Hop. Şöyle. Evet. Şunu da şuraya koyayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar at spawnlamış. Şöyle bir alalım. Aynen. Buraya koyalım. 4 stack. Yeter mi? Yeter. Şöyle. Hop. Ve son stack'imizi de alalım.
Evet. Şöyle. Orada yemekleri de koyayım. Şey pişmeye. Daha şey yok bende. Aferin bana. Aferin. Niye bırakmazsın ki? Aman boş ver. Sonra yaparız. Sonra video dışı yaparım arkadaşlar. Arkadaşlar. Birer blok daha mı kalsaydı? Aynen, daha fazla. Şöyle. Neymiş? Aa dur. Aa çok güzel. Aa süper süper arkadaşlar. Bence orayı da kazmayayım da. Burayı yo. Neyse boş ver. Şimdi tam böyle önünden 3 tane. Şöyle. Aynen. Şuradan da çıkalım. Arkadaşlar bu videoyu burada bitireyim. Bitireyim mi? Hadi bir 2 dakika daha sürsün video. Şurayı en azından şöyle yapalım. Hop. Hop. Hop hop. Şimdi burası bizim minnoş şehrimiz olacak. Burası. Burada da bir evimiz olacak. Evet. İşte futbol sahası falan yapmayı da düşüneceğim gibi istiyorum. Ama biraz tabii bölümün geçmesi ve malzeme de gerekli tabii ki. Evet. Şu tek blokluk yapacağız. Onun için gideyim hemen. Stick vardı bende. Nasıl yapıyorduk ya? Şöyle miydi? Şöyle. Yok böyle değil. O zaman bunun tam tersi. Aynen.
Şöyle. Şöyle bir tane koyalım. Evet. Şöyle 9 tane yaptık. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.